Disleksi aynı zamanda Türkiye'de yeni yeni dile alıştırılan bir kelime. Bu kısmını çok iyi anlamanızı istiyorum. Çünkü birçok öğrenme bozukluğundan bahsediliyor. Bireylerin öğrenme bozuklukları denince bazı kelimeler kullanılıyor ama disleksi kelimesi yeni yeni yaygınlaşan bir kelime. Aslında dünya bizden 100 yıl kadar ileride bu konuda. Disleksi bir bireyin normal ya da normal üstü zekaya sahip olmasına rağmen, bakın burayı üstüne basa basa söylüyorum. Diyorum ki birey normal ya da normal üstü, üstün zeka olabilir, parlak, parlak zeka olabilir, dahi zeka olabilmesine rağmen öğrenmede, yani eğitim hayatındaki yaşadığı güçlüğün adı. Çoğunlukla ilkokul hayatına başladığında birinci ya da ikinci sınıfta okuma anlamada güçlük, çarpım tablosunu ezberleyememe, okuduğunu anlamama, ödev isteksizliği olarak kendini gösterebiliyor. Bazen yazım bozukluklarında harf, satır atlama, kelime atlama, uydurma gibi de kendini gösterebiliyor. Bazı disleksiler yetişkin olmalarına rağmen bunun farkına varmadan da eğitim almış oluyor. Bu aradaki farklılıkların tespiti, disleksi için nasıl bir yol izleneceğini belirlemeleri için de Kardikmer'e bekliyorum. Çünkü bu uygulamaların, bu yol izlenilecek haritası diyoruz, yol haritasını çıkartmanın hizmetini ücretsiz veriyorum. Karabük'te de bu konuda anlamlı bir hareket yaptığımızı düşünüyorum. Karabük Disleksi Derneği'ni kurdum. Yönetim Kurulu Başkanıyım. Bu konudaki çalışmalarımızın tamamını bireylere ücretsiz olarak veriyoruz. Bunu da paylaşmak isterim.